Şimdi bu soruda dik kenarları kök 2 ve kök 5, hipotenüste BC olacak şekilde bir ABC üçgeni çizdik. Daha sonra pergelin sivri ucu B'ye, diğer ucu da C'ye gelecek şekilde şu şekilde tutup burada sabitleyip şu şekilde çizdiğimiz zaman C1 çemberini çizmiş oluyoruz. B noktası da C1'in merkezi olmuş oluyor. Devam edelim. Şimdi benzer olarak sivri ucunu C'ye, diğer ucunu da B'ye koyduğumuzda C sabit olmuş oluyor. Bu şekilde B'nin etrafında C'nin etrafında şu şekilde çizdiğimiz zaman böyle bir çember elde ederiz. Buna da Ç2 çemberi demiş. Baktığımız zaman C noktası Ç2 çemberinin neyi olur? Merkezi olur. Şimdi buradaki merkezler bizim için önemli. Evet, bakalım şimdi ne yapmışız? Baktığımız zaman şimdi bize ne diyor? Ç1 ile Ç2'nin, yani çember 1 ile çember 2'nin kesişme noktası arasındaki uzaklık. Şimdi baktığımız zaman burada kesişmiş değil mi? Bir de nerede kesişmiş? Burada. Bunlar arasındaki uzaklık şu. Buraya K dedik, buraya L dedik. KL arasındaki uzaklığı, yani KL uzunluğunu bizden istiyor. Şimdi devamında ne yaptık? Şimdi baktığımız zaman şu dik kenar kök 2, bu dik kenar 5. Burada Pisagor uyguladık. Hemen şöyle BC uzunluğunun BC'nin karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamından kök 27, o da 3 kök 3'e eşit olur. Yani şu BC uzunluğu 3 kök 3'e eşittir. Peki madem bakalım. Şimdi baktığım zaman şu C tarafında şurası bu.